Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bir pandispanya e, keki hazırlamaya çalışacağız. Ama e, tabi bu kekle de m, bir çilekli pasta falan yapabiliriz. Yani çilekli pasta. Öncelikle bir pandispanyamızı hazırlayalım. beş tane yumurta kırıyoruz. Bu normalde tabi e, yumurtalar, benimkiler large. Eğer sizinkiler e, küçükse yumurtalar altı tane yumurta kullanacaksınız. Bu large yumurta, bakın bayağı belli zaten kocaman olduğu. Şimdi şekerle çırpacağız yumurtayı. Bu arada çok basit ve bir o kadar da sünger gibi yumuşacık bir pandispanya yapacağız size. Evet. Evet arkadaşlar. Yumurtamızda şekerimizi bir güzel çırptık. Şimdi bunun üzerine bir su bardağı un, iki yemek kaşığı nişasta ve kabartma tozu vanilyamızı eleyeceğiz. Bir saniye. Tekrarlıyorum. Bir su bardağı un, kabartma tozumuz, vanilyamız ve iki yemek kaşığı da nişastamızı böyle eliyoruz. Evet, eledikten sonra devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, pandispanyamız oldu. Ben şu şekil bir borcam kullanıyorum. Tepsi dilerseniz siz yuvarlaklı ya da uzun da kullanabilirsiniz. Ee, bunu bu şekilde koyacağız tepsimize. Tepsimiz margarinle yağlanmış. İsterseniz tereyağla yağlayabilirsiniz. Ve yüz doksan derece fırına, önceden ısıtılmış yüz doksan derece fırına koyuyoruz. Kontrollü bir şekilde üstü kızarıncaya kadar, hafif pembeleşinceye kadar hatta.
pişiriyoruz. Daha sonra da pastamızın bölümüne geçeceğiz. Diğer bölümüne. Piştikten sonra görüşmek üzere. Hoşça kalın. Merhaba arkadaşlar. Ee, öncelikle pandispanyamızı pişirdikten sonra, ki şu an pişiyor, onu size göstereceğim. Arada yalnız söylemem gereken bir şey vardı. Çilekli pasta yapacağımız için şöyle beş yüz gram çileğimizi bir su bardağı şekeri biraz bekletiyoruz. Zaten o suyunu hemen salacak. Biz pastamızı, yani daha doğrusu e, muhallebimizi ve kekimizin üzerine hazırlayana kadar, çok pardon, hazırlayana kadar zaten o hallolacak. Şimdi öncelikle muhallebimizi hazırlarken bir litre sütümüzü koyuyoruz. bir litre, bir litre süt. bir litre sütümüzün içine yarım su bardağı un, yarım su bardağı nişasta koyuyoruz. Bir su bardağı da toz şekerimiz olacak. Evet. Evet, ocağımızı açıyoruz. Ve yavaş yavaş muhallebimizi yapmaya başlıyoruz. Bu arada da pandispanyamız oluyor. Evet. Muhallebimiz kıvamına gelmek üzere. Bu arada bu muhallebiyi soğumaya alıp, alıp e, içine krem şanti yapıp da karıştırabilirsiniz. Öyle de bir krema yapabilirsiniz. Çok yoğun oluyor krema o zaman. Ve çok hoş bir tat veriyor. Ben öyle yapmayacağım. Böyle tercih etmedim. Böylesini daha çok seviyoruz. Evet arkadaşlar, pandispanyamız pişti. Bu arada çileklerimizden çıkan suyu da buraya koydum ve bir yemek kaşığı da nişasta koydum. Buradan çıkan su, e, yani çileklerden çıkan su sadece yani benim için bir çay, bir yemek, e, bir su bardağı oldu. Normalde iki su bardağı da çıkarabilirsiniz. Bunu ben şimdi böyle karıştırarak buraya koyacağım. Ama onun öncesinde bunu hafif hafif karıştıracağım tabii ki. Kaynayınca da içine çilekleri atacağım. Bu biliyorsunuz ki jöle kıvamı verecek. Şimdi Öncelikle ne yapıyoruz? İçine girsin diye böyle çatallıyoruz. Çünkü üstüne muhallebimizi dökeceğiz. Evet. Hatta ben şey bile düşünüyorum. Acaba sütle ıslatsam daha mı iyi olur diye düşündüm bir ara. Biraz süt de dökebilirim üstüne. Evet, pandispanyamızı sütle bir ıslattık. Daha sonra da muhallebimizi koyacağız. Büyük bir kaşıkla koyalım. Hatta bunu alalım. Yalnız bu muhallebiyi istediğiniz kadar koyabilirsiniz. Yani şöyle, bu muhallebi buna fazla bile. <clears throat> Bu arada çilekler, daha doğrusu çilek suyu kaynamaya başladı. Hafiften. Evet. Şöyle koyduk. Tat muhteşem olacak. Bunu söyleyeyim size arkadaşlar. Bunu devamlı evin, elinizin altında olan bir pasta olarak devamlı yapabilirsiniz. Kokusu müthiş bu arada. Evet, kaynamaya başladı. Onu yaparken bu arada bunu da yapayım ben. Evet. Evet, bunu da şimdi hafif hafif. Bu jöle kıvamına zaten geldi. Evet, şimdi daha bir çileklerle birlikte daha bir çekecek kendisini. Biz de bu arada muhallebimizi dökmeye koyalım. Yavaş yavaş döküyorum. Çünkü çok fazla dediğim gibi. Yani kalın olsun istiyorsanız üst tabakasını Hepsini de koyabilirsiniz. Bunu krem şantiyle de dediğim gibi karıştırabilirsiniz. Evet, düz bir tabaka haline getiriyoruz burayı. Hiç ellememeye özen gösteriyorum şu anda. Dilerseniz hepsini de dökebilirsiniz dediğim gibi. Belki ben de dökebilirim. Bakacağım şimdi. Çünkü tepsim, yani bu pastaya uygun bir tepsi, fakat e, bilerek bol muhallebi yaptım. Dediğim gibi dileyen istediğini kullanabilir. Bakın isterseniz ne kadar olduğunu göstereyim size. İçine çekti zaten direkt muhallebiyi de. O yüzden çok fazla katı da gözükmüyor. Normalde krem şantiyle yaptığınız zaman bayağı bir yüksek bir, hatta bu tepsinin tamamını böyle dolduruyor. Şimdi çileklerimiz kaynıyor. Evet. Bakın böyle bir kıvam oldu. Evet, çileklerimiz oldu. Üstüne dökeceğiz. Daha sonra da dolabımıza kaldıracağız. Evet arkadaşlar, biraz dağıldı ama görüntümüz bu. Şimdi biraz daha soğusun.
Sağlıklı günlerde kalın ve kanalımızı takip etmeyi, abone olmayı unutmayın.